Yüz yüze eğitim kademeli olarak başladı. Ancak akıllarda pek çok soru işareti var. Sağlık Bakanlığı sınıfta Covid çıkması durumunda olası senaryoları tek tek açıkladı.
Okullardaki öncelikli kural maske, mesafe ve hijyen, ancak tüm bu tedbirlere rağmen öğrencinin birinde koronavirüs çıkmışsa o öğrenci karantinaya alınacak ve o öğrenci maskesini doğru kullandıysa diğer öğrenci ve öğretmen eğitime devam edebilecek.
Sınıfta eş zamanlı olarak birden fazla vaka görülmesi halinde öğrenciler yakın temaslı kabul edilecek. Sınıfın tamamı on dört gün evde izolasyona tabi tutulacak. İzolasyona vaka çıkan sınıfta ders veren öğretmenler de dahil olacak.
İyi bir karar tabii ki. Çünkü bir kişiye kişi bulaştıracak.
Bir kişi daha çıkarsa yine karantinaya alınsın bence. Hiç şey olmaz. Kapatsınlar, açmasınlar bence çok okul. Ya da uzaktan eğitim yapsınlar.
Maskeye dikkat ediyorum. Hijyenlere dikkat ediyorum ve elimi sürekli yıkıyorum.
Peki ya öğretmen Covid on dokuz olursa? O zaman öğrenciler yakın temaslı sayılıp eve gönderilecek. Diğer öğretmenlerse eğitime devam edecek.
Sınıfında tek bir vaka çıkar, diğer sınıflardan farklı zamanlarda teneffüse çıkacak.
Birinci, ikinci, üçüncü sınıflarla kreşte süreç biraz daha farklı işleyecek. Kalem, silgi, açacak gibi malzeme alışverişinin sık olması nedeniyle tek bir pozitif vakanın çıkması durumunda sınıftaki tüm öğrenciler eve gönderilecek.
Kreşten yana bir sıkıntımız yok. Gayet memnunuz oradan. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Zaten çok fazla da çocuk olmadığı için çok rahatız. Bu sokakta gezdiğinizde de bulaşabilir. Otobüste gittiğinizde de bulaşabilir. Bu her zaman olan bir şey.
Ya sonuç olarak bir sürü çocukla iç içe olacağı için hani korona açısından, bulaş açısından endişemiz olurdu ama bizimki kreş yaşının biraz altında.
Sınıflarda durum böyle. Peki servislerde nasıl olacak? Serviste bir öğrencide koronavirüs çıktıysa diğer öğrencilerin maskeli olup olunmadığına bakılacak. Eğer öğrenciler maskeli ise okula devam edebilecek.
Servisteki öğrenci maskeyi doğru kullanmaması halinde yakın temaslı sayılacak, evde karantinaya alınacak. Maske kullanan şoför ve rehber personel ise işine devam edebilecek.
Çocukları düşünüyoruz yani, şimdi çocuklar kendine e, tedbir alamaz. Ya tabii tabii ki uyaracağız yani taka, hani arabada bazen ufak çocuklar oluyor, anlamıyor ama e, bizim hosteslerimiz var, onlar uyaracak tabii ki.